Canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Başak Burcu'ndayız. Yükseleni Başak olanlar, Ay Burcu Başak olanlar. Dikkatli dinleyin. Tecrübe etme var burada bir şeyleri ve kaynak var. Belli kaynaklardan yararlanacaksınız. Soytarı, neşe, bolluk sizinle olacak. Bir şeyler için savaş vereceksiniz. Tembellik var. Biraz dinlenmek, yatmak, uyumak size iyi gelecek sevgili Başaklar. İç sesinizi dinleme ve bununla karar verme var. Macera dolu bir aşk, macera dolu bir yolculuk, güzel bir yolculuk sizi bekliyor. Daha bir cesaretli olun ve cesur davranacaksınız. Bazı korkularınızı, endişelerinizi de salıverin dedi. Burada bir şeylere katılmak, toplantılara, sevgiye, aşka katılmak ve çiçeklenen bir bolluk ve bereketin gelmesi var sevgili Başaklar. Sizin de tarotlarınız Oşizen'den geldi. Bu kadar. Yani güzel çıktı. Bakalım ana kartlarda ne var? Önce bir enerjinize bakalım. Bir topluluk, bir kutlama ve mutluluğu kucaklama var. Doğum günü olur. Bir tören olur, bir birleşme olur, düğün olur, dernek olur. Kutlamalar var. Belki birleşmenin kutlaması olur. Bu enerjiyle giriyorsunuz Temmuz ayına ve hilekarlık enerjisi var. Yalan dolan söylenebilir. Yalana dolana maruz kalabilirsiniz ya da siz yalan dolanla hilekarlık yapabilirsiniz Başak Burçları. Ama aldanmamaya dikkat edin yani bir şeyleri kandırılmış olabilirsiniz. Kandırılabilirsiniz ama pes etmeyin, kazanan siz olacaksınız. Onu bekle. Yani size yalan söyleyip işte onun hayatında biri var, başkasıyla geziyor tozuyor denebilir. Asılsız dedikodulara kesinlikle inanmayın. Hiledir. Çünkü bakın onu bekleyin kartı geldi. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme, işaretleri takip et ve inan dedi sevgili Başaklar. Denge kartı geldi. Herkesin katkısını dikkate alın. Daha iyi bir çözüm oluşturmak için bakış açılarını birleştirin, zaman ayırın, acele etmeye gerek yok dedi. Gerçekten de araştırın, aslın astarını öğrenmeden karar vermeyin. Bakın gene kutlama geldi. Hayatını kutla, nefes almayı, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti dedi. Ve burada da kılıçların ikilisi var. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer dedi. Gerçekten saf ve sevgi dolu olduğunda huzura ereceksin, mutluluğu bulacaksın. Burada da dünyana ışık ver, her şeye ve etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyanı aydınlatacak dedi melek kartları. Tanrıça kartınızda da yuva var. Ev durumun bir taşınma ya da evle yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor dedi Tanrıça kartınız. Ve burada da karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak dedi burada.
Ve bakalım neler var burada. Tabii ki sevgiyle dolu günler var. Ben size mutluluklar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, şen kalın sevgili Başaklar. Sevgide kalın, hoşça kalın.